Mehmet Usta eline sağlık.
Sağ olun. Gene yakalandık.
Bugün gün, evet.
Evet.
Bugün günlerden patlıcan.
Salı günü patlıcan kebabı.
Eline sağlık.
Sağ olun.
Çok güzel görünüyor.
Yiyene afiyet olsun.
Ustam bu patlıcan kebabının özelliği, yani bu, bu mevsimi mi, daha mevsimi var mı?
Yok, mevsim artık.
Bu zamanlar mı?
Evet, bu zaman. Her şey güzel olur. Biber, patlıcan, domates. Hepsi çok.
Etler de büyük büyük ama.
Ya işte bir patlıcan bir et, bir patlıcan bir et.
Sana özel olduğu için etler büyük.
Yok bana değil canım, ne olacak? Patlıcan yesek ne olacak, et yesek ne olacak? Değişen bir şey yok. Bu arada bana selam gönderenlerden Allah razı olsun. İsmini zikredemeyeceğim insanlar var. Allah razı olsun hepsinden, sorandan, sayandan. Hepsine teşekkür ederim.
Beni her yerden vallahi arayanlar var.
Allah razı olsun.
Seni çok sevdiklerini söyleyenler var. Hiç Antep'e gelmemiş olanlar var.
Evet.
Ama Antep'te diyor e, size hayran olan insanlar var diyor. Benim mesela beni arayanlar.
Evet. Çok sağ olsun.
Hı hı.
Çok sağ olsun.
Bizi sevdiklerini söylüyorlar.
Evet, sağ olsun. Kalpten kalbe yol gider. Herkese selamlarımı söylerim. Kendilerine iyi baksınlar. Sağlıklarına dikkat etsin.
Yolu düşenler kebap yemeye gelsinler mi?
Yola düşen de olsa Kızılay Kan Merkezi'nin karşısında Yunus Usta'da gelsin kebabını yesinler.
Afiyet.
Herkese hayırlı ömürler.
Sağ olun. Eti biraz yağlı olması mı lazım patlıcanın?
Eti hafif yağlı olursa, tuzunu da yerinde korsanız patlıcan daha güzel pişer. Ve aceleye hiç gelmez. Yavaş yavaş.
Peki bunu terletmek lazım mı usta?
Tabii a tepsiye çekeceğim. Tepsiden de şöyle on beş yirmi dakika
Dinlenmesi mi lazım?
dinlenmesi lazım. Daha güzel olur. Aroması daha güzel çıkar.
Bir de usta dört tarafı mı pişmeli? Pat.
Dört tarafı pişecek. Bak şişimiz de dört taraflı.
Hı hı.
Şişimiz de dört taraflı.
Yanında ne var ustam? Şöyle göstereyim.
Yanında kır-, yeşil biber, kırmızı biber ve domates.
Yeşil biber de Antep biberimiz.
Antep biberi. He. Bu ne acı ne tatlı, orta olur.
Hı hı. Senin favorin acı mı olan mı tatlı olan mı?
Ama vallahi acı olursa iyi. Yoksa da yok.
Aynen.
Allah elimizden almasın. Çok güzel nimetler. He.
Kırmızı biber de var.
Evet evet, al biber. Evet.
Hı hı.
Bunlar da sonradan mı atacağım usta?
Evet, bunlar da sonradan. Hepsini ek yapacağım.
Yaparken yetişemedik, çekemedik. Keşke yapılışını da görseydik.
Önemli değil. Önemli değil. Ha, olan yerden gene yeter bize. Ve bunun pişip pişmediğinden nasıl anlarsınız? Şöyle patlıcana hafif elinizi vurursanız görürsünüz. Az iki üç dakikada
O zaman tam mı olur?
tam olur o zaman. Hiç sorun olmaz.
Ustam burada koyunların da var.
Koyunlarım var, köpeğim var, tavuklarım var, civcivlerim var. Hava çok güzel. Ömür çok güzel. Her taraf yemyeşil. Allah'ın ikramı bu.
Hazır mı usta?
Hazır. Yavaş yavaş çekelim. Gördüğünüz gibi bakın. Çok güzel pişik.
Çok güzel pişmiş. Şimdi bunu çektikten sonra su ilave etmemize gerek var mı?
Az az bir şey su atarız.
Domates, biber yanında mı olmalı, ayrı mı olsa bir şey olur mu?
Üzerine korun. Onun suyuyla, aromasıyla daha güzel olur.
Ha, daha mı güzel olur? Bir de usta şu önce yaptığınızda kaç yıl önce imsal? Onu da anlatsan o etin jöle.
kırk yıl falan önce on on beş şiş yapardık.
Hı hı.
Alamyon tabaklara koyduk. Ee, her gün bir tane iki tane artardı.
Kesin artar mıydı?
Kesin artardı ve bir ve iki tane. Ters çevirirdik tabağa, çıkardırdık. O suyu jöle gibi olmuştu. O günlere de hasret kaldık ama elimizde çok güzeldi o günler.
Güzel miydi?
Ama işte şimdi elimizden geleni yapıyoruz. Allah elimizden almasın.
Amin. Onda da mı e, dört e, patlıcan kaç et olur?
Beş et, dört pat, e, beş patlıcan, dört et.
Beş tane. Hı hı.
İki tane biber, dört tane domates.
Hı hı.
Evet.
Tepsiyle mi kapatmalıyız üstünü?
Tabii en son onu da göreceksiniz şimdi.
Hı hı. Bir tane mi kaldı?
Evet. Çoğu kişinin aklına düşer. Ya bu cumartesi veya pazar günü de bunu yapıp yiyelimdir. Tabii güzel bir şey. Tam zamanı, tam mevsimi. Çünkü üç dört hafta, beş hafta sonra bunun içinden tohum oluşmaya başlar patlıcanın.
Hı hı.
O zaman biraz hafif acı olur.
Anladım. Şimdi üzerine domates mi çekilecek?
Evet.
Ustam senin elinle de daha güzel. Sen yaparsan daha güzel.
Afiyet olsun. Severek yaparsan her şey güzel olur.
Ne güzel. Ustam, ustam sen çok kaliteli bir adamsın.
Sevmeden yaparsan kötü. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yani yirmi iki ayar değil yirmi dört ayar altın gibisin.
Allah razı olsun.
Senin kıymetini bilen bilir.
Allah
Anlayan adam anlar zaten.
bilenden de bilmeyenden de Allah razı olsun.
Şimdi domates mi üzerine?
Evet.
Domatesin suyunun da mı faydası olur bu?
Tabii. Şimdi en sonunda şeyini görürsünüz. Farkını.
Ama domates bir ay sonra falan daha güzel olur.
Daha güzel olur. Şimdi biraz daha sanki yeşilimsi fakat tadı çok güzel.
Şimdi hazır mı?
Hemen hemen hazır. Ama terletmeye hazır. Şu an yemeye hazır değil. Evet. Şimdi üzerine koydum. on beş yirmi dakika. Heh, hava almayacak şekilde. Tamam. on beş yirmi dakika sonra hazır. Ondan sonra mideye.
Ustam hazır mı?
Hazır evet. Üstüne he, şişleri koydum ağırlık olsun diye. Şimdi açıyorum. Nasıl olmuş bir bakalım. Heh. Evet.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Sana özel mi? Bu da mı yine sana özel?
Kendime özel.
Bir de dürümü yap da bir bakalım.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ekmeği de güzelce ısıtıyorum.
Sıcak ekmek olmazsa olmaz mı?
Ya biraz sert oluyor. Isıtınca çok güzel oluyor.
Patlıcan nasıl pişmiş?
Çok güzel. Çok da sıcak.
Gerçekten iyi pişmiş. Acele etme istersen.
Dayanamayın, acele etmedi.
Acıktın mı?
Çok acıktım. Kan şekerim düştü. Elimde değil.
Etler de güzel olmuş. İyi pişmiş değil mi etler de?
Çok. Şimdi biberimizi de koyalım.
Biber. Favorin acı mı? Orta mı?
Vallahi şansımıza. Hele bir deneyelim de. Acı üf.
Acı mıymış?
Beter koktu. Hemen hazır. Şunlar da domatesimiz. Görüyorsunuz hemen kabuğu.
Domates de olursa sulanmaz mı dürümde?
Ama çok güzel oluyor. Bunun tadını veren bu.
Bu dürüm dostu iki kişi doyar ya.
Vallahi ne yapalım işte. Karabiber. Şöyle güzelce karabiber. Arkasından da çok güzel bir tuz.
Aman tuzu çok olmasın.
Olsun aman bir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl olmuş? <laughs> Afiyet olsun.
Sağ olun. İzleyenler hakkını helal etsin. Herkese teşekkür ederim.
Yolu düşenler nereye gelsin?
Kızılay Kan Merkezi'nin karşısında Yunus'tan yanında. Beklerim.
Küşlemeci Mehmet Usta'ya.
Küşlemeci Mehmet Usta.
Eline sağlık.
Sağ olun.